İlk İsimsiz kanalından hepinize merhaba gençler. Bugün ee, D bir ta ananı satayım. O neydi? Has animyosikto. Bir dakika, takipçi haritası inceliyorduk. Ciddi örümcekmiş. Ulan ben de Herobrine Entity üç yüz üç sandım ya. Allah Allah. Oğlum e, takipçi haritası e, bakıyorum. Yani inceliyorum abi. Bunu bana yolladınız. Ya açık söyleyeyim abi, maşallah. Ya bunu nasıl yaptınız bilmiyorum abi. Yani oğlum koyunlar var böyle, çok sempatik geliyorlar. Neyse abi, ben şöyle hemen uzatmayayım. Ha bu arada siz de bana e, map göndermek istiyorsanız yani abi yollayabilirsiniz. Yorum yorumlar değil de benim Instagram hesabımı ben veririm arkadaşlar. Oradan yollayabilirsiniz. Merhaba zombi abi. Oha kılıcın var. Oha abi bir dur be. Oğlum bir dakika, ben bir şuradan kılıç alayım. Ee, kıl abi bir zahmet anla. Hakkı abi ne yapıyorsun? Yanıyorsun ya Hakkı abi. Ya abi açık söyleyeyim, ee, bayağı bir değişik yani. Bak aman aman, bunu buraya koymayalım bak. Bu, bu, bu var ya zaten ortalığın içine pardon. Abi bir dakika ya. Şimdi ben şöyle bir baktığımda ee, açıkçası abi muhteş, yani muhteşem Kral Şakir'den bir alıştık anasını satayım şu muhteşemden de. Maşallah. Ha bu arada Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar. Ee, onu da demeyi unutmayayım ben. Oğlum ben niye buradan böyle zıplayıp hoplamaya çalışıyorum? Buradan girişti anasını. Yalnız abi efsane de şu zombiler, ben barışçıl alacağım bir dahakine. Girdiğimde buna. Burada böyle sobada falan ısınırız böyle. O böyle ah. Böyle evet. Yani böyle ısını. Oo bir dakika. Abi ben burayı kırmak istemiyorum bak. Bana zorluk. Bak abi eğer gerçekten bu soba. Tam ben onun yerini geri. Ulan hayallerim suya düştü. Ama boşver bunu. <laughs> Ama neyse. Abi e, o tamam, emeğe saygı duymalıyız. Ee, maşallah. Ee, evet abi ciddi söylüyorum bayağı şey ya. Bir de abi şurası parkur gibi olmuş bu arada. Aa düştük. Neyse abi. Bir de abi şu üst, üst kat var. Buraya nasıl giriyoruz? Ha, ne oluyor lan? Neye bastım lan ben?
Abi bunlara mı bastık? Buraya da nasıl giriliyorsa artık. İki buçuk saat bununla uğraşacağız herhalde. Ha abi şuradan giriliyor ya, değil mi? Yani aha üst kat şurası gençler. Yani burada bir film çekilir. Ciddi ama ciddi söylüyorum, Minecraft filmi çok iyi gider buraya. Ee, şey ne bileyim içeride, hatta ben Minecraft'ta içerideyi çekmeyi düşünüyorum. Ee, bilen bilir. Mert, Sarp, Umut falan. Abi benim gerçekten çok karışık olduğu için hani yapılara zarar vermek istemiyorum ama hani şöyle geçmem lazım yoksa abi yani ne diyeyim? Aa bu kadarmış. Yok lan. Abi. Oo. Yani abi şöyle bir dış cepheden bakınca efsane gözüküyor ama içi çok şey karışık. Kendimi kaybediyorum bir an. Hani camdan girmeye çalışan velet. Abi şuraya bakınca içim açılıyor. Ne bileyim. Ben buraya bir yerden girmiştim ama. Ha şurada. Ben buraya var ya inmekten tırstım açıkçası abi. Bir dakika ananı avradını satayım. Abi ar abi burayı sen niye böyle yaptın ya? Herobrine falan çıkacak diye korkuyorum. Ha, insan tamam hani çıkmayacak diyebilirsin ama şimdi. Pataküte öyle ikide bir dinleyince şeyleri altına sıç ananı satayım, o ne?
Geç de olsa seni tebrik etmek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Oha.
Resimlerin itici gelmişti bana.
What the fuck?
Çok o.
Bir dakika reis. Ya abi o bura nereye çıkıyor lan?
Farklı bir göz.
Lan ben nasıl bir hıyarım?
Önyargısız.
Lan oğlum ne biçim bir, bir şeyim ben? Nasıl görmedim bunu ya? Lan hayır lan göt çıkışıymış.
Tabloya aşık oldum derviş, allak bullak etti beni.
Bir dakika lan. E, abi ben zaten buradan girmiştim. Abi kendimi kaybettim ya. Oğlum sen niye hep burada doğup duruyorsun? Patlatmak istiyorlar herhalde ya. Allah Allah. Aha. Of var ya şuradan şura pat diye. İş oğlum düşünün buraya falan sizi atıyorlar. Böyle hani zıplaya zıplaya olur ya şöyle otur, atarlar falan çıkamıyorsunuz. Hayır yani seke seke. Sizi bir ko- korlar şöyle. O. Abi yani ben açıkçası daha fazla bakılacak bir şey göremiyorum. Dur lan şu zombiyi kurtaralım. Ya da boş ver gebersin. Ya abi şu an artık yani ben pek bir şey göremiyorum ama efsane bir harita olmuş. Ya zaten abi şu ocaklar, detaylar hepsi ev ananı avradını satayım. Abi, abi her yere tam bakamadan maalesef gidiyoruz işte.
Oğlum burada kaç tane bodrum var lan? Aklıma A S oynadığım zaman ben korkuyorum abi. Çıkalım buradan. Hemen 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 ananı satayım, panik. Panik had safa. Panik had safa. Has karanlığa oğlum girince içim çık ananı avradını çık çık çık. Oh tamam. Tamam. İçimde böyle bir korku oluşuyor abi. Abi ya efsane bir harita olmuş. Yani ne diyeyim, başka diyecek bir şeyim yok. Yani ne diyeyim abi. Ee, tamam tamam lan, o kadar abartmayayım. Ya abi sizin de yani göndermek istediğiniz haritalar olabilir. Hatta abi şeyi de yollayabilirsiniz. Neydi ondan onun adı? Dur şunu açacağım. Lan.
Buyurun. İçimden bir ses.
Heh.
Kral çıplak, kral çıplak diyordu zaten. Ne dediler size?
Aa. He, buraya gidiyormuş. Neyse sizin de bir hani harita yollamak isterseniz böyle na, ne yapayım, hay ayran hayran haritası yollamak isterseniz hemen Discord sunucumuza gelip bana e, linkini atabilirsiniz. Ya da Discord değil de Instagram'dan da alabilirim onları. E, neyse arkadaşlar, bir videoda bu kadardı. E, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.